Herkese merhaba arkadaşlar. Yine sizlere Instagram sayfama gelen güzel bir kutuyu paylaşmak istiyorum. Bu kutunun açılımını yine sizle beraber yapmak istiyorum. İsmi bile şahane. Bir kutu güzellik, yani bu ismi duyup da içindeki ürünlerin nasıl olduğunu tahmin etmek çok da zor olması gerek. Tabii ki de hepsi güzellik bakım ürünleri. Evet, sizlerle beraber açalım kutunu, kutuyu. Hemen açıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, içerisi bu şekilde. Hemen bir çıktı. E, tırnak bakım yağı arkadaşlar bu ürün. Tırnakları güçlendirmeye, tırnakları e, sağlıklı uzamasına yardımcı olan tırnak bakım yağı. Ürünün bir tanesi bu. Evet, şöyle hemen koyalım. Evet, diğeri de bu bayağı bayağı sarılmış. Sanırım bu da içindekilerin kapağı mı? Hayır. Bu şu kutumuzu bir kenara koyalım. Daha rahat inceleyelim. Sanırım bilemiyorum. Bunları ilk defa kullanacağım. Ha, bayağı kaliteli arkadaşlar. Gerçekten kutusu bile bayağı bayağı kaliteli. Yani çok şık gerçekten. Evet. Keratin e, diyor. Yani bu neymiş? Beraber bakalım. Evet, bu arkadaşlar keratin saç bakım yağı. Yani bu da bunun olmuş oluyor bu şekilde. Keratin saç bakımı ama gerçekten kutusu, yani şişesi bile ne kadar asil yani. Hani kalitesi şişesinden belli. Gerçekten ben ürünlerin genelde yani kutularından e, ürünün kaliteli olup olmadığını anlıyorum. Çünkü gerçekten ucuz ürün e, dışı kutusu da bana göre ucuz oluyor. Ama kaliteli ürünün yani kutusu bile e, şık, zengin duruyor. Yani benim görüşüm bu şekilde. Yani gerçekten kutusu bile güzel duruyor. Evet ve diğerleri de bu. Bunları da açalım hemen. Bayağı güzel. Yani paketlemesi bile güzel. Hani e, ürüne zarar gelmesin diye paketlemesini bile çok güzel yapmışlar gerçekten. Hatta <laughs> açarken bile zorlanıyorum. O kadar güzel paketlemişler. Evet. Evet. Ürünlerimiz de bu şekilde. Yine buna da bakalım. Bu neymiş? İlk defa kullandığım için ben de tam olarak bilmiyorum. O yüzden yanlış söylemek istemiyorum. Evet. İçerisinde kahve ve kafein sayesinde ölü hücreleri arılan, arındırmaya diyor. Ciltteki nem dengesini düzenlemeye diyor. Ama bu ne? <laughs> Ne olduğunu bilemedim. <laughs> Ha, evet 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 tamam, şimdi bildim. Evet, bu ayak bakım yağı arkadaşlar. Bu tırnak bakım yağıydı. Bu ayak bakım yağı ve bu da saç bakım yağı. Bu bu da yine aynı. Bu da yine aynı saç bakım kompleksi. on iki yağ içeren saç bakım kompleksi, durulamada gerektirmeyen bir ürünmüş. Tüm saç tipleri içinmiş. Evet arkadaşlar, gelen ürünlerim bu şekilde. Hepsini çok beğendim. Gönderen Bir Kutu Güzellik e, hesabına çok çok teşekkür ediyorum. Ürünlerini severek kullanacağım. Hoşça kalın.